Bir de utanmadan kalkmış bunca derdinin arasında Hüsnü Efendi'ye iftira atıyorsun. Sen kendini ne zannediyorsun Bayram Efendi? He? Ne var lan? Ne var? Ne bakıyorsun dik dik? Beni de mi döveceksin? Hı? Abi, sen bu köylülere biraz fazla mı yüz vermişsin ne?
Baba.
Bayramın zararını, ziyanını, hayvanın değerini kaç para ediyorsa hesaplayın. Borcunu, harcını karşılayın ve gönderin Kamuran.
Necip Bey, ben buraya sizden para dilenmeye gelmedim. Bu alçaktan hesap sormaya geldim ben buraya.
Sus Bayram sus! Fazla ileri gittin sen. Parasını verin, atın şunu dışarı.
Durun lan. İki çift sözüm daha var. Beyim.
Baba.
Ben söyleyeceğimi söyledim kızım. Sen bu işe karışma.
Bey. Necip Bey. Bu mu senin adaletin? Bu mu senin beyliğin ha Necip Bey?
Atın şu hadsizi dışarı!
Çekin lan elinizi. Kendim çıkarım ben.
Hayrola Hikmet Hanım? Gelini kaynanasına mı getirdiniz?
Boşuna heveslenme Irazca. Bu kızı oğlun olacak o bayrama alamayacaksın. Anladın mı? İki cihan bir araya gelse de alamayacaksın. Sen de oğlun da bu işi unutacaksınız.
Remziye sus artık.
Fatma.
Bayram.
İyi misin gülüm? Bunlar sana bir şey yaptı mı?
Şş, la. Ben size dışarı atın demedim mi? Hadi dışarı atsanıza şunu.
Davranmayın lan! Gidiyoruz biz. Davranmayın.
Biz seni herkese aynı bilirdik Necip Hünkaroğlu. Biz seni adaletli bilirdik. Biz seni bey bilirdik. Ama sen beyliği yukarıdan aşağıdakilere bak bak bellemişsin besbelli. Yazık senin beyliğine. Yazık.
Ulan şimdi seni.
Dur Kamuran, yapma.
Bayram, beyin gölgesinde ne hak kalmış ne de hukuk. Gidelim oğlum. Gidelim de bunların tuttuğu adaletin kılıcı boynumuza vurmasın. Yürü oğlum, yürü.
Yahu sen tut, adamın avlusuna ineğin ölüsünü bırak.
Kesin bu Hüsnü'nün işi.
Yapmayın ağalar. Ne olsa Hüsnü Kahya'dan bileceksiniz.
Böyle bir şeyi başka kim yapar? Hem de Irazcan'ın sarı kızına.
Eyvallah. Irazca evlatlarından hiç ayrı tutmazdı o ineği.
Hep bu Hüsnü Kahya'nın o yeğeni Fatma yüzünden bu olanlar gı.
Etme, eyleme, yazıktır, günahtır kız. Hem yetim hem öksüz. Ne suçu var garibin?
Daha ne suçu olacak ki? O geldiğinden beri köyde olaysız bir gün yok vallahi.
Hele zavallı Zahidiye olanlar.
Yapmayın ağalar, etmeyin komşular. Hüsnü Kahya'nın ne suçu var?
Canım Kara Bayram'da askerden geldikten beri Hüsnü Kahya'yla takışıyor.
Yapmayın ağalar. Hüsnü Kahya bu. Hepimiz biliyor. Bulaşmadan, didişmeden duramaz. Adamın fıtratında var.
Hay ben böyle fıtratın.
Bu Fatma köye adımını attı, ne dirlik kaldı ne düzen. Yalan.
Ateş oldu da Irazcan'ın da ocağına düştü. Kör olasıca.
Öyle demek günahtır kız.
Ne bir ekinleri kaldı ne bir şey.
O değil de Bayram ne yaptı acaba?
Nasıl ne yaptı?
Benim oğlan görmüş tarlada, dellenmiş de konağa doğru gidiyormuş.
Necip Bey'in konağına mı?
He ya.
Vah vah.
Vah vah.
Başına iş gelmese bari.
Vallahi Elifciğim, kusura bakma hani seni üzmek istemem ama... Yani bütün bu olanların sorumlusu sensin.
Ama ben...
Sen. Tam da bunu diyordum.
Bayram'ı ailemizin içine kadar sokan sensin. Hatta amcasının rızası olmadığı halde Fatma'yı ümitlendirdin. Hı? Hem sevgili ağabeyimin sana karışma demesine rağmen.
Ama amca...
Elif yeter. Amcan haklı. Hem de yerden göğe kadar haklı. Senin aklına uyup neler yaptık.
Ben sadece birbirini seven iki insanı birleştirmek istedim.
Uzatma Elif. Burada beyin konağı basılıyor. Ağır laflar ediliyor. Ne sevgisine bahsediyorsun Allah aşkına be kızım? Bir daha bundan sonra onlarla ilgili bir şey duymayacağım. Bitti artık. Yeter.
Bak beni dinlemelisin.
Yeter dedim. Elif bitti dedim. Bir daha bana ne Bayram'la ne Fatma'yla ilgili bir şeyle gelmeni istemiyorum. Karışmayacaksın. O kadar. Anladın mı beni Elif? Bu akşam benimle birlikte Ankara'ya geliyorsun. Belli ki buralardan biraz uzaklaşmaya ihtiyacım var. Hem amcan da bundan böyle burada olduğuna göre şirketlerin işleriyle de o da ilgilenebilir artık. Yola çıkmak için saatinde hazır ol Elif.
Elifciğim. Ne oldu Elifciğim? Ne bu surat böyle? Hı? Aa. Ama asma böyle suratını sevgili yeğenim. Sevinmen lazım. Şehre gidiyorsun. <laughs>
Beyim.
Gel Hüsnü Kahya gel. Yine ne oldu?
Şey diyecektim.